Otomacera kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz buji kabloları araca nasıl bağlanır arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi arkadaşlar üstündeki buji kablolarını ben sökmeyeceğim. Şöyle ben zaten bunları yeni değiştirmiştim. Çıkan parçalar da şunlar arkadaşlar. Bunlarla ilgili size nasıl takılacağını anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi kablolar bunlar arkadaşlar. Bunlar nasıl bağlanıyor derseniz, şu arkadaşlar sol, motorun solu, yani solu oluyor artık. Birinci piston, ikinci piston, üçüncü piston, dördüncü piston. Görmüş olduğunuz gibi distribütör kapağımız da bu arkadaşlar. Kablolar buraya geçecek. Birinci piston şu. Bunun kablosu buraya ulaşmak için dolayısıyla en uzunu olacak. En uzun kablo. İkinci uzun kablo şu arkadaşlar. İkinci piston, üçüncü piston, dördüncü piston. Bunları en uzundan en kısaya doğru sıralayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben kabloları şu şekilde sıraladım. Bakın. En uzunu bu arkadaşlar. Birinci piston. Ondan bir kısası ikinci piston. Ondan bir kısası üçüncü piston. Ondan bir kısası dördüncü piston arkadaşlar. Son kablo da arkadaşlar zaten ateşleme bobininin distribütör kapağında, şu kapakta boş bir tane yer kalacak arkadaşlar. Bunu da distribütör kapağındaki son şu göze takacaksınız. Şöyle ben takılışını da size göstereyim bunun. Hem çekim yapacağım hem arkadaşlar video çekiyorum. Şu şekilde zaten sıralamıştık. Şu distribütör kapağı görmüş olduğunuz gibi. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Şurada 1 yazıyor arkadaşlar. Bunu en uzun kabloyu, şu en uzun kabloyu arkadaşlar ne yaptık? En uzun kabloyu 1'e taktık. 1 bu. Şu ikinci ondan hemen bir kısası arkadaşlar. Bu 2. Şuraya, burada da bak arkadaşlar ne yazmış? 2. Bu da 2 arkadaşlar. Şunu da geçirdik. 3'e geldik arkadaşlar. Ondan bir kısası. 3 nerede yazıyor? Şöyle bakalım. 3 şu arkadaşlar. Zaten burada yazmış, belirtmiş. Bunu da buraya takıyoruz. Şu şekilde.
Bunu da buraya taktık. 4. Arkadaşlar en küçük kablo kaldı artık. Bu da şu görmüş olduğunuz gibi üstünde 4 yazıyor arkadaşlar. Bunun da 4'e taktık. Bu da en kısası. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Burası tamam. Distribütör kapağı. Bu zaten çok basit takılıyor arkadaşlar. <coughs> Şöyle bunu varsayalım. Şuraya taktık. Şöyle biz de şuraya geçirelim bunu. En uzun kablo arkadaşlar en sağdaki. En sağdaki yerim bakın. En sağ motorun piston. Ondan sonraki arkadaşlar hemen şurada kablosu var. 2'ye takıyoruz. Ondan sonra onun kısasını 3'e takıyoruz. Onun kısasını 4'e takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Son kablo var arkadaşlar. Bu da şurada hemen görmüş olduğunuz gibi elektrik bobini. Elektrik bobininden son distribütörün boş yeri kaldı. Onu da buraya taktığımız zaman arkadaşlar buji kablolarını doğru takmış oluyoruz arkadaşlar. Kontağa basınca aracınızda bir sorun yoksa araç çalışacaktır. Eğer buji kablolarını yanlış taktıysanız arkadaşlar araç patlatma yapacaktır. Marşa bastığınız zaman ve aracınız çalışmayacaktır. Kesinlikle hiçbir şekilde çalışmayacaktır. Ancak buji kablolarınızdan emin olun. Doğru takıp doğru takmadığınızı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bakın sıralama zaten belli. Şöyle tekrar göstereyim. En önemli olan nokta bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tekrarlıyorum. Üzerinde rakamlar yazıyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 diye. Şöyle arkadaşlar. Buradaki 1 bu motorun en solundaki piston arkadaşlar. Şu piston bujisi. 2 yazan yer hemen onun yanındaki arkadaşlar. 3 de hemen bu taraftaki arkadaşlar. Dördüncü piston da bu arkadaşlar. En kısa kablo. Bir tane boş kalıyor şeyin içinde, distribütörün içinde. O da arkadaşlar son kablo. Buraya takıp şurada ateşleme bobini var. Ateşleme bobinine geçiyor görmüş olduğunuz gibi. Bunları bu şekilde takarsanız buji kablolarını doğru takmış olursunuz arkadaşlar. Bunun için de oto tamircilerine veya başka bir yere gitmenize gerek yok. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur arkadaşlar. Çünkü çok uğraşmıyordum buji kablolarıyla falan. İlk önce ben de yanlış takmışım. Daha sonra arkadaşlar bunun görüntülerini, videolarını izleyince ben de bir video çekeyim dedim. Bu şekilde Bir video hazırladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara yorumları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.